Bugün sizlerle sadece 3 gün önce Azerbaycan'da yaşanmış korkunç bir aile trajedisi hakkında konuşacağız. Ahmed Ahmedov 1999 senesinde Bakü'de Pika ve Mehmen Ahmedov çiftinin çocuklarından birisi olarak dünyaya geldi. Babası Mehmen çevresi tarafından oldukça sevilen ve saygın bir adamdı. Annesi Pika ise bir eğitimciydi ve çalıştığı okulda müdirelik yapmaktaydı. Ablası Elmira ise evliydi ve yani zamanın büyük bir kısmını kızıyla geçirmekteydi. Aslına bakarsanız Temmuz 2020 senesinde askere çağrılmıştı. Ama askerlik için uygun bulunmadı. Çünkü karşısına çıktığı heyet onun şizofrenisi olduğuna karar vermişti. Yani aslında kendisi kliniğe yatırılmalıydı, doktor gözetimi altında olmalıydı. Fakat ailesi bu fikre tamamen karşıydı. Çünkü babası oldukça saygın bir adamdı, annesi bir eğitimciydi ve oğullarını kliniğe yatırmanın kendi itibarlarını çok zedeleyeceğini düşünüyorlardı. Özellikle annesi çevresindeki insanların o kendisi bir eğitimci ama çocuğunu bile hastaneye yatırdı, diğer çocukları nasıl eğitebilir ki tarzında dedikodular yapacağını düşünüyordu. Bu yüzden de çift özellikle aile itibarları zedelenmesin diye çocuklarını evde tedavi etmeye çalıştılar. Ama tüm bunların kendileri için bir son olduğunu farkında dahi değillerdi. Olayın detaylı bir incelemesi bu hafta kanalımda olacak. Abone olarak gelişmeler